Merhabalar, hoş geldiniz. Tiny House Adalı standındayız. Arkamızda görmüş olduğunuz ürün, ithal ürünümüz Adria Home. Slovenya'dan ithal ediyoruz. Dünya lideri bir firmadır. Tamamen sabit bir yapı olarak dizayn edilmiştir. Ahşap karkasıyla, ahşap dış cephesiyle. Oldukça konforlu bir ürün. Buyurun isterseniz içeriye de geçelim, orada anlatmaya devam edeyim. Ürünümüzün bütün doğramaları PVC ve ısı yalıtımlıdır. Hepsi çift camlıdır. Tamamen isterseniz reflekte camlarla, isterseniz normal beyaz camlarla kullanabilirsiniz. Vinil bir zemin kaplamamız var. Yerden ısıtmalı bir sistem. Tüm iç duvarlarımız ladin ağacından, tamamen doğal ahşap. Ambiyans aydınlatmalarımız ve doğal ahşap kirişlerimiz. Yine klimalı ısıtma ve soğutma, iklimlendirme sağlayabiliyoruz. Yemek masası ve oturma gruplarımız, açılıp yatak olabilen bir koltuğumuz var. Yine dinlenmek için kullanabileceğiniz bir oturma grubumuz var. Bir minik asma katımız var. Yine iki kişinin çok rahatlıkla konaklayabileceği ve sürgülü sistem bir merdivenle yukarıya çıkabiliyorsunuz. Kilitli bir sistemdir. Yine açıp tekrar yerine sürebiliyorsunuz. Kesinlikle yer kaplamıyor. Yüksek kalitede kullanılan bir MDF tezgahımız var. Granit evyemiz, ankastre bulaşık makinamız ve buzdolabımız, aspiratörümüz, MDF malzemeden dolaplarımız ve ıslak hacim kısmına geçelim. Buyurun. Yine Avrupa teknolojisiyle dizayn edilmiş kompozit bir duvar kaplaması. Yine hem kalorifer peteği hem de kurutma için kullanabileceğiniz bir havlu pan ısıtmamız var. Dediğim gibi ıslak hacim dahil tüm salon yerden ısıtmalıdır. Ürünümüz 7,5 metre uzunluğunda ve 3 metre genişliğinde. Sabit bir ürün. Dolayısıyla imara tabi bir ürün. Maksimum 4 metre yüksekliğinde yine bu ürünümüzde yerden. Dolayısıyla ferah bir tavan sağlıyor size. İthal bir ürün. Biz sadece şu anda bu model üzerinde devam ediyoruz dizayn olarak. Çünkü bizim konseptimize de en uygun olan Tiny House olarak ürün bu. İthal olarak geliyor Türkiye'ye ve Türkiye'de teslimini yapıyoruz müşterilerimize ve yerine kurulumda da yine destek veriyoruz.